Ateş fena çıldırdı. Yarın büyük bir lansman yapacağız.
Hiçbir şey yapamazsın.
Nasıl yaptığımı görmek istiyorsan davetiyeni de gönderirim.
Buna izin vermeyeceğim.
Sen gidip başka işle ilgilenebilirsin. Benim stres atmam lazım zaten. Sonuna kadar savaşacağım seninle.
Arafta dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detayları bu videoda konuşacağız. Mercan ve Ateş arasındaki bu çekişmeli anlar, yeni bölümlerle beraber daha çok artmaya başlayacak. Ateş'in Mercan'ı içten içe kıskanması, ancak bunu kendisine bile itiraf edememesi, seyirciler tarafından beğeni topladı. Ancak ikilinin beraber olduğu sahneleri henüz ekran başında izleyemeyecek olmamız bizleri epeyce üzüyor. Çünkü Mercan'ın daha başka hayalleri bulunuyor. Kendi ayakları üstünde durmak isteyen Mercan, bunu başarana dek savaşmaya ve hırslı bir şekilde adımlarını atmaya meyilli olacak. Bu noktada Ateş, her ne kadar ona destek olmak istese de, çevreden gelen Mercan'a yönelik etkileşimler onu deli edecektir. Bizim söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadardı. Siz de fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız.